Selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden salı. Ee, biraz geç başlıyorum videoya. Yani tüm gün gerçekten temizlikle uğraştım. Yani tüm gün demeyeyim de işte saatlerce temizlikle uğraştım, öyle söyleyeyim size. Ee, Zeyd Mirza da az önce öğle uykusuna uyudu. Ee, onun dışında daha demin iki takipçim bendeydi. Hemşerim, e, hemşo oluyoruz yani. Onlar da Aksaraylıydı. Gelip benden abiye aldılar. Çok da tatlılardı abla kardeş. Ee, onlar da gitti. Ben de şimdi diğer iki abiyeyi de paketledim. Bu arada dün Instagram'a koydum. Üç abiyem vardı. Ee, hemen satıldı vallahi. Şöyle paketledim. Göstereyim. Birinci paket burada. İkincisi de burada. Ee, Zeyd uyanırsa hemen bunları postaneye götüreceğim. Ee, arkadaşlar çünkü Almanya'ya gidiyor ikisi de. Ee, bir tanesi bej olan, bir tanesi de kırmızı olan. Geçen sene görümcemin düğünde giymiştim. Bir de o maviyi de bugün sattım işte. Ee, aslında satacak daha çok elbisem var ama bakmam lazım nerede olduklarına. Ee, ondan sonra onları da yüklemeyi düşünüyorum. Böyle yani satınca güzel oluyor. Çünkü yani evde boş boş duracağına e, birisine gitsin çok daha uygun bir fiyata. Ve gerçekten hani yeni gibiler. Sadece bir defa giydim hepsini. Bir daha da giymeyi düşünmüyorum zaten. Öyle, o yüzden satmak istedim arkadaşlar. Şimdi Zeyd dediğim gibi uyuyor. Ee, ben de biraz bir otururum. Çünkü e, paspas falan da yaptım. İşim bitti. Ay işim bitti dedim de aklıma geldi. Çamaşır çalıştırmam lazım tekrar. Çünkü nevresimleri de değiştirdim. Onları hemen yıkayayım, ortadan kalksın yani. Yoksa sepet gereksiz yere dolu gözüküyor. Hemen onu makineye çalıştırayım. Ondan sonra kendime bir kahve yapıp e, biraz otururum yani. Sonradan tabii ne yemek yapacağımı düşünmem lazım. Ama onun öncesinden tabii kocişimi bir arayayım. Hani ne diyecek. Öyle. Ve yani <laughs> günlerdir de yorumları okuyorum. Yani iyi ki bir, bir çanta aldım. Yani gören de sanacak çok büyük bir şey. Tabii benim için öyle hani e, hep istediğim bir şey olduğu için tabii ki de hani mutlu oldum, sevindim ama yani resmen bir çanta aldım, gündem oldu arkadaşlar. Hala sürekli yazanlar var. Yani YouTube yorumlarını görürseniz zaten anlayacaksınız ne demek istediğimi o videonun altında, ama hani özelden yazanlar bile var. Yani ne alaka yani. Sadece ben mi çanta alıyorum? Ve ilk çantam hani bilmiyorum, bana çok garip geliyor gerçekten. İnsanlar neler neler alıyor ama ben alınca insanlara yani çok böyle sanki kendileri ödemiş gibi hissediyor sanırım, bilmiyorum ama öyle konuşuyorlar. Neyse, çok fazla uzatmak istemiyorum. Herkes tabii ki de kazandığı parayı istediği yerlere harcayabilir arkadaşlar. Ve Ee, öyle yani, neyse. Uzatmayalım şimdi bu konuya, yine girmeyelim yoksa çıkamam içinden. Ee, şimdi kapatıyorum, sonra tekrardan açacağım. Bu arada bol bol su içmeyi unutmuyoruz tabii ki de. Çamaşır makinesini çalıştırdım ve kendime şöyle latte yaptım arkadaşlar. Kahve makinesinde. Ee, gördüğünüz gibi yine köpürtmedi. Çünkü e, parçalarını yani e, bulaşık makinesinde hep yıkamam gerekiyor sürekli ve e, iki haftadan fazladır yapamıyorum bozuk olduğu için ve hala biri gelmedi bu arada. Yani şaka gibi gerçekten. O yüzden <laughs> elle de yıkayınca da pek bir faydası olmadı. Yine az buçuk birazcık köpürtmüş. Yani önce hiç köpürtmüyordu. Yani elle yıkadım ama dediğim gibi makineye atınca daha da güzel köpürtüyor. Böyle şimdi birazcık keyif yapalım. Hadi bakalım. Aradan biraz vakit geçti. Ee, biz şu an <laughs> düştü mü? Evden çıkış yapıyoruz Seyit Mirza'yla. Dur anne taksın, bekle. Allah bir ellerinde biraz zor oldu. Ay <laughs> Seyit. Dur annem. Bakayım. Oldu oldu.
Anne oldu.
Evet annede de var. Ee, postaneye gidiyoruz hemen kapanmadan. Şöyle paketlerim aşağıda. Ve bu arada bugün yemek yapmadım arkadaşlar. Akif'le dışarıda yemeğe karar verdik. Şöyle hızlıca giyindim. Vallahi hazırlanamadım. Şuna şöyle çapraz takacağım. Ee, Çin makarnası ve sushi yiyeceğiz. Çünkü bayağıdır yemedik Çin mutfağı ee, dışarıda. O yüzden onu yapalım dedik. Değil mi? Şöyle de çıkış yapıyoruz.
Evet.
Ya ben senin gözlüğünü yerim Zeyt. Çok güzel oldun.
Burada.
Maşallah sana çok güzel oldun.
Anne
Annenin de gözlüğü var değil mi Zeyt?
Ben de gidiyorum.
Evet, senin de gözlüğün var. Aferin sana. Zeyt buraya bakar mısın? Zeyt bakayım bir gözlüğüne. Bir...
Bu da Zeyt Mirza'mın kahvaltısı. Şöyle iki tane balık ve çırpılmış yumurta. Değil mi Zeyt?
Uçabu.
Acıktın mı? Şuna bakın. Tamam hadi yemek yemeye gidelim. Al tabağını. Ama dökmeden götürüyoruz değil mi anneciğim? İki elinden tut. Önlüğünü bana ver istersen. İki elinden tut sıkı sıkı. Öbür elinden de tut. Yavaşça götür masaya, tamam mı? Tut annem. Masaya götür hadi annem. Yavaş. <laughs> Evet canlar, biz şimdi evden çıkış yaptık. Kahvaltımızı yaptık. Daha doğrusu ben yaptım. Zeyt Mirza Bey yemek istemedi. Yani üç gündür yine aşırı derecede iştahsız, bilemiyorum. Ee, iki balık sadece vardı. Bir de çırpılmış yumurta vardı ama yemedi. Sadece belki şu küçük bir biraz balık yemiştir. Onun dışında hiçbir şey yemedi ne yazık ki. Ben de haliyle tabii zorlayamıyorum. Yani yemek istemeyince yemiyor. Çöpü de aldım. Sonra tabağı olduğu gibi aldı yere attı arkadaşlar. Yani iki yaş bebesi diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Şimdi çöpe atalım. Ondan sonra e, kısa bir şeye gideceğim. Magistrata gideceğim. Yani Zeyd'in e, geçen hafta pas, pasaportunu yapmaya gitmiştik. O gelmiş, gidip onu alacağım. Sonra bir de markete uğrarız. Ay tek elle de sıkıntı. Markete uğrayıp direkt eve geleceğim. Vallahi bugün böyle pek gezesim yok. Sadece mecburiyetten çıkıyoruz yani, değil mi Zeyt Mirza? Değil mi? Biraz da hava alırız. Sonra gelince de zaten Zeyd'i direkt öğle uykusuna uyutacağım. Saat çünkü zaten bir buçuk oldu gelince. Yani iki buçuğu bulur anca. Değil mi annem? İki gibi, iki, iki buçuk gibi uyursun inşallah. Neyse hadi bakalım, çöpe atayım ben. Evet canlar, biz tekrardan eve geldik gördüğünüz üzere ve Zeyt Mirza eve kadar dayanamadı. Uyudu. Şimdi onu yatağına koydum. Ee, Zeyt Mirza'nın pasaportunu aldım ve kısa bir markete uğradım. Çünkü evde tavuk göğsü yoktu. Şöyle bayağı bol aldım. Şimdi birlikte poşetleyelim. Ee, iki kilo üç yüz gram. Sonra bir paket şöyle nohut aldım. Ee, bugün çünkü nohutlu pilav üstüne de tavuk yapmak istiyorum. Canım bayağıdır istiyor yine. Ondan sonra salam aldım. Arkadaşlar bayağıdır almıyordum. Ben salamı normalde çok seviyorum ama hani çok da iyi olmadığı için sürekli aldığım bir şey değil açıkçası. Ve bu aralar hani dikkat ettiğim için de bu tür şeyler yemek istemiyorum ama görünce alayım dedim bir paket yani. Şöyle <laughs> bir de makarna aldım. Şimdi hemen şey yapalım. Bunları poşetleyelim.
Um, bir kısmını da zaten direkt haşlamaya vereceğim yani. Tencereye alayım. Haşlansın. Ondan sonra da e, tavuğun suyuyla pilavını yapacağım. Ay vallahi ağzım sulandı. Kız çok seviyorum. Şöyle haşlanmış tavuk böyle bol tereyağı da çeviriyoruz ya hani böyle baharatlı falan. Bayağı hoşuma gidiyor. Şöyle tavuk göğsü de çokmuş. Yani buzluğumda bu kadar yer olur mu bilmiyorum. Çünkü benim buzluğum e, sadece burada böyle iki kutu var ve e, Zeyt Mirza'nın odasında var böyle üçlü. Yani sadece beş rafım var ve dolu yani. O yüzden bakacağız. Bir türlü sıkıştıracağız. O yüzden genelde bu tür şeyleri pek fazla almıyorum. Hep genelde bir kilo falan alıyordum ama dedim neyse abi iki kilo ver. Sonra bitince sürekli gidip alması da sinir oluyor. O yüzden <laughs> direkt çok almak istedim. Şöyle ortadan ayıracağım ilk başta. Arkadaşlar. Oo. Gerçekten çokmuş bayağı, bu bize kalsın. Bir de bu dışarıda kalsın. Diğerlerini şey yaparız. Paketleyeyim arkadaşlar. Vallahi tatile de az kaldı. Bu arada bugün yine bir küçük kargom var. Shein'den gelen bir kargo. Bu aralar <laughs> evet farkındayım. Kargo üstüne kargo geliyor ama bende hep şöyle bir şey var. Mesela uzun bir süre almadığım zaman sonra bir zaman geliyor böyle arka arkaya hep alıyorum. O da ihtiyacımdan yani hani mesela her sene tatile gitmeden önce muhakkak böyle hani işte yeni kombinler, yeni takılar, şu bu, e, onları hep alıyorum yani. Ben de böyleyim vallahi, herkes istediği gibi e, parasını istediği yerlere harcayabilir. Şöyle hemen koyalım. Sonra onları da size göstereceğim. Dediğim gibi fazla bir şey yok. Hemen beraber açıp bakarız. Neler almışım. Şu an pek aklımda değil de küçük şeyler aldım herhalde. Ufak tefek şeyler. Onlara bakarız. Öyle. Hadi bakalım o zaman sonra tekrar kargo açarken açarım kamerayı. Evet, şöyle hemen aldıklarıma bakalım arkadaşlar. Tavuğu da koydum, haşlanıyor. Ay çok güzel şimdiden bile. Ay tam yaz küpeleri. Ve ben bunların bu kadar büyük olduğunu bu arada bilmiyordum. Ama çok güzel görünüyor.
Bu arada en son size indirim kodu vermiştim ya, sanırım hala geçerli arkadaşlar. Ama şu an aklımda değil. Sadece bir indirim kodu aklımda, o da D I Rümeysa ama diğeri neydi onu unuttum. Akif Rümeysa mıydı? Neyse, Shein videosuna bakarsanız orada indirim kodum yazıyor zaten. Ay çok güzel. Bu arada kesinlikle reklam değil şu an, yani kendim aldım. Bunu da belirtmek istiyorum. Bazen buna da yorumlar geliyor. Tabii ben Shein'le çalışıyorum, yani işbirliği yapıyorum ama e, çoğu zaman da yani kendim böyle alışveriş yapıyorum. Sanırım bu bazen yanlış anlaşılıyor. E, yani ödenmiş reklam değil, bunu buradan belirtmek istedim aslında. Uzun lafın kısası. Şunların güzelliğine bakın, bu şaka mı? Bu renkler şaka mı? Yani bir ben mi böyle şeylere düşüyorum? Çok güzel ya. Vallahi bayıldım. Yani kelebekli olanlar ayrı güzel, bu yeşilliler ayrı güzel. Ve o kadar şu an sevindim ki yaz tatiline. Ve benim normalde üç deliğim vardı ama kapandı takmaya takmaya. Sadece ikincisi sanırım açık ama e, Türkiye'ye gidince tekrar deldirmek istiyorum hepsini. Şöyle ilk part böyle. Bu arada fiyatına göre çok uygun yani. Bir sürü küpe varmış içinde. Ay bir tanesi çıktı kız. Bu da çok güzel. Umarım netliyordur. Şunu bir takayım kaybolmadan. Bayağı güzel. Tam böyle şıkır şıkır. <laughs> Çok sevdim. Neyse bunu sonra takarım. Bir de şöyle pembiş pembiş var. Bu da bayağı güzel duruyor. Ama en çok yeşile düştüm. Zaten sırf yeşiller için aldım. Ama bunlar da çok güzel. Bakın. Wow. Gerçekten çok güzel. Takmaya sabırsızlanıyorum. Sonra şöyle üçlü bandaj aldım. Saç bandajı. Bunu biliyorsunuzdur yani. Şöyle sadeleri var ya, işte siyah, e, beyaz, yani tam beyaz değil de işte krem ve bej. Şöyle üçlü set halinde aldım. Bunlar da böyle. Şurada da bir küpe var. Açmaya gerek yok sanırım. Şöyle sallanan bir e, küpe. Sonra şöyle bileklik aldım. Bunu da açmaya gerek yok. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Ondan sonrasından e, basic bir üst aldım. Şöyle tek kol. Böyle mi doğru? Ya da şöyle mi? Şöyle tek kol. Şuraları böyle fırfırlı. Hani böyle günlük giymek için. Ama niye böyle büyük duruyor? Ben S almıştım ama büyük duruyor. Neyse denemek lazım.
Dolabımda fark ettim de böyle basic fazla bir şeyim yok. O yüzden iki tane şöyle basic bir, e, üst aldım. Şu da, e, şöyle çapraz. Ama şu an bir saniye düzeltmem lazım. Şöyle boğazından çapraz ve böyle. Biraz anlatımı zor oldu ama anlamışsınızdır eminim. Bunun kumaşı daha güzelmiş bu arada. Ee, sonra iki tane gözlük aldım. Ve bir tanesini küpelerime uydurmak istedim. Çünkü bir kombinime böyle yeşil details lazım. Yeşil aksesuar lazım. O yüzden, e, öyle yaptım. Önce size renkli olanı göstereyim. Böyle kutularda geldi gözlükler. Şu an yani gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum ama ben böyle şeyleri çok seviyorum. Ay çok güzel. Arkadaşlar. Şuna bakın Allah aşkına. Ay küpelerimle de ne güzel uyum sağlayacaklar. Şu an gerçekten çok sevindim. Şu an üstümle alakasız biliyorum. Ama ben bunu böyle süs için aldım. Ama tabii o gün, e, kombin yaptığımda zaten görürsünüz nasıl kombinleyeceğimi. Ama böyle oldu. Çok güzel. Şu an kendimi görmüyorum da neyse sonra bakarım. Bir de bunun siyahını aldım. Fiyatları çok uygun da o yüzden dedim neden olmasın. Şöyle. Bir saniye. Çıkartamadım. Burada siyah rengi şöyle. Bir de onu takalım. Çok, e, güzel bence böyle gözlükler. Benim hoşuma gidiyor. Böyle resim çekinirken falan aksesuar olarak çok çok güzel. Şu şekilde. Canlar aradan biraz vakit geçti. Ben ve Zeyt Mirza yemeğimizi yedik bile. Şöyle nohutlu pilav yapmıştım. Bir de şöyle, e, tavuk işte. Bu şimdi sadece Akif'e göre bıraktım. Gördüğünüz gibi. Ee, ben ve Zeyt yedik çünkü Akif'i bekleyemedik. Geç gelecekmiş. Bu arada tencerem burada tavuk haşladım diye böyle duruyor. Ee, biraz geç çıkacağı için biz yiyelim dedik ve e, saat geçmeden parka çıkmak istiyorum. Şimdi arkadaşım Hatice aradı. Onunla çocukları parka götüreceğiz. Yani bugünün menüsü böyleydi. Biz yedik ve şimdi çıkıyoruz. Zeyt de burada.
Papa.
Şapkanı neden attın annem? Hadi tak bakalım, gösterelim şapkanı.
Tschüss.
Evet, gözlüğümü de atmışsın. Şimdi parka gideceğiz değil mi?
Au.
Hadi gidelim. Bay bay yap.
Aya.
Arkadaşlar biz parka <laughs> geldik. Daha demin ikisi topun peşinden koşuyordu Ayaz'la. Çok komikler. Bir de en sevdikleri yer kum, değil mi? Ayaz da çok seviyor.
Bir ton oyuncak getirdik.
Evet evet.
Çocuklar oynuyor baksana.
Aman oynasınlar. Bak bak. Aha. <laughs> Ne diyorlarsa.
Bak bak oyuncakları aldılar gördü.
Hı hı. Bak bak hareketlere. <laughs> Çok komikler ya. Oynasınlar. Biz de vallahi biraz sohbet muhabbet. Özlemişiz birbirimizi. Konuşacak şeyler de birikti öyle. Değil mi Hatice?
Bence de.
<laughs> Evet canlar, ani bir geçiş ile tekrar evdeyiz. Aslında geleli e, oluyor biraz. Gelir gelmez bu bücürük e, duş yaptı tabii ki de.
İyi.
Her yeri kum olmuştu. Zeyt dur bir şunu çöpe atalım. Haliyle her yeri kirlenmişti. Direkt e, banyo yaptım. Ana burayı ne bulaştırdın Zeyt? Yemin ediyorum ben temizliyorum, sen kirletiyorsun çocuğum. Neyse kapıya bir şey bulaştırmış, onu bir sileyim. Banyosunu yaptı, pijamalarını giydi. Ee, şimdi uyku saati geldi. Saat çünkü şu an dokuz buçuğa geliyor ve şimdi yatağa girecek Zeyt Mirza. Dur annem silelim bak, kirletmişsin. Koş bak baba da yatağa girmiş, koş. Dediğim gibi saat dokuz buçuğa geliyor, hemen onu uyutacağım. Ben de videomu editleyip erkenden yatağa gireceğim. Çünkü yarın yine işlerimiz var.
Ben içeceğim. Ben içeceğim.
Ay manyak çocuk. Ben de içeceğim. Tamam iç annem hadi.
Hadi gel.
Ama içtikten sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Uyuyoruz. Tamam mı?
Ha? İ.
İçtikten sonra uyuyoruz. Kaldırma, gelmiyor o zaman. Uykuya gideceğiz, tamam mı? İyi geceler de herkese. Çıkar ağzındaki, çıkar. İyi geceler de. Oy.
Ete. Ete ye.
İyi geceler arkadaşlar de. Dur ver onu. Ya da susamış oğlum. İç anam iç. Susamış benim oğlum. Aynen burada da kapatalım canlar. Dediğim gibi bir şu an uyku seansı gerçekleşecek.
Hı.
Değil mi Zeyt Mirza?
Hı.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.